Hadi Lütfü, trafiğe yakalanmadan geçelim şirkete.
Yol açık efendim, kontrol ettim. Dur Lütfü, dur, dur. Ah, bu bizim araba değil mi?
Muzaffer Bey.
Benim.
Aracınızı kapı ve camları açık şekilde bulduk yan sokakta. Çalıntı ihbarı yoktu ama devriye sırasında rastlayınca plakası sizin üzerinize kayıtlı, o yüzden getirdik.
Teşekkür ederim efendim. Niye polise haber vermediniz?
Onur Bey bugün geç oldu, yarın haber veririz demişti efendim.
Memur beylere dua edin. Dün bir hırsızlık olmuştu memur bey. Hatta hırsızlardan biri kaçarken şapkasını burada bırakmış. Şapkayı getirin bana.
Şapkayı getir hemen, şapkayı getir.
Efendim? Şapka yok.
Nasıl yok?
Ne demek yok? Lan bir işi de becerin be, bir işi de becerin be!
Kız bana bak. Sen yine niye mantar gibi bittin ha? Sen paranı almadın mı şirketten? Benimle işin bitmedi mi?
Benden o kadar kolay mı kurtulacağını sandın sen Azime? Bak Muzaffer Bey 2 dakika mesafede.
Tamam söyle, ne istiyorsun?
Bana vaat ettiğin bir miktar nakit para vardı Azimeciğim. Takdim et bakayım.
Kız vallahi Napolyon gibisin ha. Para, para, para. Dinin imanın para be.
Seninki farklı mı sanki? Nefise'yi niye evlendirdiğini bilmiyor muyum sanıyorsun ha? Neyse uzatma da çık parayı. Masrafım çok arttı da bugünlerde. Mobilyaları değiştiriyorum. Daha yeni eve çıkacağım.
Yapma ya. Ağır ol biraz. Ben para makinesi miyim ha? Zırt pırt para istiyorsun benden.
Azime.
Merhaba. Ne konuşuyorsunuz böyle fısır fısır? Kim bu kadın?
Kimse kim, seni ilgilendirmez.
Bana bak böyle el alemin yanında. Senin dilin fazla uzadı ha. O yakında olan Nefise'ye güveniyorsan bence fazla güvenme.
Sen biraz annelik yapsana ya. Git çocuğunla falan ilgilen. Ortalarda dolaşmasın. Sonra Muzaffer Bey çok kızar.
Azime, gözüm üzerinde. Takipçinim, haberin olsun.
Sen de yürü, paranı vereyim de kaybol.